Merhaba, İngilizce Breaking News English sitesinden 6. seviye haber çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte dikkat çekici bir haberin metnini okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Başlamadan önce hatırlatmak istediğim bir husus var. Kurs soran arkadaşlar oluyor. Bu arkadaşlar için bu videonun altına kurslarımın linkini bırakacağım. Arzu edenler gidip o kurslardan da istifade edebilirler. Bununla birlikte videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, hala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayınız diyorum. Ve buna ilaveten de kanalda şu anda 150 civarı üyeliğe özel video var. Arzu edenler, ekstra çalışma yapmak isteyenler kanala üye olarak hem destek olabilirler kanala hem de o çalışmalardan da istifade edebilirler. Bugünkü metnimizin başlığı Third State Exists. Üçüncü bir durum, third state var ya da mevcut. Beyond life and death, yaşam ve ölümün ötesinde. Beyond ötesinde anlamında kullandığımız kelime. Kim söylüyor bunu? Says study, bir araştırma söylüyor. A thought-provoking study from scientists in the USA. Buraya kadar özne grubu. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bilim insanlarından thought-provoking düşündürücü demek. Düşündürücü bir çalışma, yani onların yaptığı, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bilim insanlarının yaptığı düşündürücü bir çalışma has suggested, ileri sürdü. A third state, ileri bir durum olduğunu, pardon, üçüncü bir durum olduğunu ileri sürdü. Şimdi bu durumu tanımlayan bir relative clause başlıyor. That exists, ki bu durum mevcut, after life and death, yaşam ve ölümün ardından. This somewhat mind-blowing concept, bu biraz ya da bir şekilde somewhat o anlamda mind-blowing concept, mind-blowing de akıl almaz demek. Bu biraz akıl almaz kavram, concept. Posits a phenomenon, posit de varsaymak, bir fenomeni varsayıyor. In which, ki bu fenomende the cells in the organs, organlardaki hücreler, the cells in the organs of a deceased body, ölen bir bedenin organlarındaki hücreler, adopt new functions, adopt edinmek demek, yeni fonksiyonlar ediniyorlar. After the body dies, beden öldükten sonra. Biologist Peter Noble, biyolog Peter Noble and bioinformatics researcher Alex Pozhitkov Ve biyoinformatik uzmanı, evet, biyolog Peter Noble and bioinformatics, biyoinformatikçi, araştırmacı, researcher Alex Pozhitkov explained, açıkladı. Neyi açıkladı? Bir noun clause geliyor şimdi, soru sözcüğüyle başlayan. How cells transform after their host organism dies. Hücrelerin konakçı organizma öldükten sonra transform dönüşmek demek, nasıl dönüştüklerini açıkladı. The scientist wrote, bilim insanları şöyle yazdılar. Tırnak içerisinde kendi ifadeleri geliyor. These findings demonstrate, bu bulgular gösteriyor. The inherent plasticity of cellular systems, hücre sistemlerinin iç esnekliğini gösteriyor. And challenge the idea that, ve şu fikre meydan okuyor. Challenge the idea that, ne fikri, hangi fikre meydan okunduğunda that bağlacıyla bağlıyoruz. Cells and organisms can evolve only in predetermined ways. Hücrelerin ve organizmaların sadece önceden belirlenmiş şekillerde evrimleştiği fikrine de meydan okuyor. They added, onlar eklediler, ilave ettiler. The third state suggests, üçüncü durumun ileri sürdüğünü, ne ileri sürdüğünde that bağlacıyla bağladığımız ikinci bir cümleyle anlatıyoruz. That organismal death may play a significant role. Organizma ölümünün önemli bir rol oynayabileceğini ileri süren, evet, ileri sürüyor üçüncü durum. Neydi peki? In how life transforms over time. Yaşamın zaman içerisinde nasıl dönüştüğü meselesinde. The scientists suggested the existence of two kinds of biobot. Bilim insanları, existence varlık demek, iki tür biobotun varlığını ileri sürdüler. Şimdi bunları tanımlıyoruz bir relative clause'la. That are integral in the mechanics of the third state, ki bunlar üçüncü durumun mekaniğinin ayrılmaz parçaları. Wiktionary.org bir internet sitesi defines a biobot, bir biobotu tanımlıyor. As olarak, ne olarak tanımlıyor? A robot that is partly or wholly biological in nature.
Doğası kısmen ya da tamamen biyolojik olan bir robot olarak tanımlıyor. As for example, örneğin plant cells, bitki hücreleri or animal cells ya da hayvan hücreleri that can perform tasks, bu bitki ve hayvan hücrelerini tanımlayan bir relative clause geliyor. Dolayısıyla bunu öne alabiliriz. Such as moving and reacting, işte hareket etmek ve reaksiyon göstermek gibi görevleri gerçekleştiren bitki ya da hayvan hücreleri gibi örneğin. The researchers termed one biobot as a xenobot. Araştırmacılar biyobotlardan bir tanesini xenobot olarak tanımladılar ya da adını öyle koydular, term o anlamda. This reorganizes cells into a new multicellular organisms. Bu yani xenobot hücreleri yeni çok hücreli organizmaların içerisinde yeniden organize ediyor. Other biobots are anthrobots. Diğer biyobotlar antrobotlar. These are capable of muktedir olmak, yapabilme kapasitesine sahip olmak demek. Bunlar capable of self-assembling cells and moving around. Bunlar hücreleri kendisi bir araya getirmeye ve etrafta hareket etmeye muktedirler. Yani hücreleri kendileri bir araya getirebiliyor ve hareket edebiliyorlar. The scientists said xenobots exist. Bilim insanları xenobotların mevcut olduğunu, var olduğunu söyledi. Beyond the traditional boundaries of life and death, yaşam ve ölümün geleneksel sınırlarının ötesinde var olduğunu söyledi. They added, onlar ilave ettiler. The bots offer prospects for new treatments. Botların yeni tedavi olanakları, prospect olasılık demek, olanakları, olasılıkları sunduğunu söylediler. And personalized and preventive medicine ve kişiye özgü ve önleyici tedavi ya da ilaç. Medicine tedavi, tıp ve ilaç anlamlarında kullanılan bir kelime. Dolayısıyla onlar botların şöyle yeni tedaviler ve kişiselleştirilmiş, kişiye özgü ve önleyici tıp ya da tedavi imkanlarını sunduklarını ilave ettiler. Videomuz burada son buluyor. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.